Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı günleriniz, mutlu günleriniz olsun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, kolektif bir açılımla sizlerle birlikteyiz. Zamansız zamana niyetlendiğim bir bakım yapacağız. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunlar kolektif olduğu için bu açılımlarda sizler kendi hikayenize uyan alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Lakin ben bunu söylememe rağmen yorumlara baktığımızda birçok gönül dostumuzun algılamada ciddi bir problem yaşadığını bizler görmekteyiz. Yorumlarınızı yaparken hangi mantık ve zihniyet ile yaklaştığınızı pek bilemiyorum ama bunlar kolektif bir açılım olduğu için her kelimenin, her cümlenin sizlere uymasını beklememelisiniz. Özel danışmanlıklar niye var? Kendi hikayene bakım yaptırmak için var. Bunlar kolektif. Benim aklımdaki kişi beni aldatmıyor, nereden çıkardın? Pardon. Bu saçma yorumu sen nereden çıkardın diye ben sana sorurum. Ben burada sana özel bakmıyorum. Özel danışmanlığını alırsın. Aklındaki kişi seni aldatıyor mu aldatmıyor mu kendi hikayeni öğrenirsin. O yüzden lütfen yorumlarınızı özenle yapın ve yaptığınız kötü yorumlar, hakaret ve küfür içeren özellikle yorumlar bilin ki YouTube tarafından otomatikman gizleniyor, siliniyor ve kanaldan da atılıyorsunuz can dostlarım. Edep yahu, edep çok zor bir şey olmaması gerek. Evet, sizler niyetime dahil olmak için ben sadece takipçilerime, beğeni atanlara ve alma verme dengesini koruyan gönül dostlarıma niyetleniyorum. Siz de bu niyete dahil olmak için bunları yapmanız gerekmekte. Özel danışmanlıklarımız için WhatsApp numaramız 0534 062 53 00. Bu numara üzerinden sadece yazılı olarak iletişim kurup randevularınızı oluşturabilirsiniz. Özel bakımlarımızda tarot bakımı, katina bakımı, su falı, %100 sonuç veren evok aşk açılımlarımız var. Özellikle evok aşk açılımı üzerinde durulacak olursak, evok aşk açılımı netlik veren bir açılımdır. Kişi kaderinizde mi, boşa mı bekliyorsunuz? En net cevabı alacağınız bir açılımdır can dostlarım. Bunun yanında çalışmalarımızdan da bahsedelim. Çalışmalarımızın arasında geri döndürme, bağlama, biten ilişkinin yıldızını enerjisini yükseltme, geri döndürme. Çalışmalarımızın hepsinden %99 net sonuç almaktayız. Bakımlarınızı da hiç bekletmeden acil bakım olarak aynı gün içerisinde dilerseniz yaptırabiliyorsunuz. Evet, sizler niyetlerimize dahil olurken ben de harf kesemi alıyorum. Birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Siz niyetime dahil olduysanız beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz.
Evet, bugünün harfleri Fatih'in F'si, Gökhan'ın G'si, S ya da Ş harfi, Sabri ya da Sabriye'nin S'si ya da Ş'si, Pelin'in P'si, bir tane daha Gül'ün G'si, Tarık'ın T'si ve Meltem'in M'siydi can dostlarım. Evet, bugünün harfleri böyleydi. Uyumlandıklarınızı sevgili kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki bir bakalım. Aklınızdaki kişi şu anda nasıl bir ruh hali içerisinde? Kendini nasıl hissediyor? Nasıl bir ruh hali içerisinde? Bir bakalım ilerliyormuş. Şimdi bir kere aklınızdaki kişi biraz kestirme zamanı dedi. Böyle dinlenmeye çekilmiş olabilir ruh halinde, enerjilerinde. İnzivasına çekilmiş, kendi dünyasına dönmüş. İşte bu dünyada böyle bir sessizlik içerisine girmiş. Yalnız kalmak, sessiz kalmak, sakin kalmak, her şeyden elini eteğini çekmek, böyle çok kafasını doldurmak yerine düşüncelerini serbest bırakmak, düşüncelerinin geri planı bırakmak istediği bir zaman diliminden geçiyor olabilir. Yani burada bir sessizliğin hakim olduğu, durgunluğun hakim olduğu ve içsel olarak kendi içine döndüğü bir süreçte ilerliyor diyebiliriz. Bununla birlikte kişinin gündeminde hem bu sessizlikte hayal ettiği süreçler var. Bir şeylerle ilgili hayal kuruyor. Yani hayallerimi belki de gerçekleştirmek için bu sessizliğe ihtiyacım vardı. Şu an ciddi bir sessizlik ve sakinlik içerisindeyim. Hayal ediyorum. Hayatımı nasıl güzelleştirebilirim? Sürecimi nasıl güzelleştirebilirim? Döngümde güzel olaylar, döngümde işte güzel süreçler nasıl olabilir? Bunlara dair hep hayal kuruyorum dediği gündemi söz konusu. Kişi bu sessizlik içerisinde bu kurduğu hayallerde arınması gereken, bitirmesi gereken ve dışarıda bırakması gereken hangi konuları ve olayları varsa açıkçası bunları da gündemden kaldırmak istiyor. Yani artık olayları ertelemek, artık olayları bir noktada geri plana bırakmak, sıkıntı yaşamak istemiyor ve kendini geri plana çekmek istiyor diyebilirim. Çünkü hayat onu kenara kadar getirmiş. Artık bir uçurumun ucundayım, artık bir dipteyim. Bu dipten nasıl sıyrılabilirim? Bu dibi nasıl kenara atabilirim? Artık geçmişimi nasıl silebilirim? Nasıl geçmişin olumsuz ve negatif enerjilerinden sıyrılabilirim? Açıkçası tamamen bunlara odaklıyım dediği bir döngüsü var. O yüzden hayat onu kenara getirdiği noktada, kenara kadar geldiği noktada kendisi bir çırpıyla, bir çırpınışla olumsuz ve negatif enerjilerini bir kenara atmak istediğini söylüyor diyebilirim.
Hayatında ciddi bir yol ayrımına girmiş, bir karar vermesi gerekiyor. Bu devranın bu şekilde ilerlemeyeceğini, bu sürecin bu şekilde gitmeyeceğini, kararlar verilirken, kararlar alınırken bu kararlarda artık net olunması gerektiğini ve yol ayrımını en iyi şekilde değerlendirmesi gerektiğini söylüyor. Ve kişi bunu becerdiğinde gerçekten yeni bir hayata imza atmak istiyor. Ve bakın hayal edenin altında yeni hayat var. Hayalinde yeni hayat da olabilir. Yeni hayat kurmak, yeni hayat mücadelesi içerisinde olmak, hayallerinde güzel bir hayat inşa etmek, güzel bir noktada ilerlemek, yeni bir düzen, yeni bir döngü aslında beni mutlu edebilir mi? Beni başarıya götürür mü? Beni güzelleştirebilir mi? Benim hayatımı güzelleştirir mi? Açıkçası bunlara odaklıyım dediği bir süreci söz konusu. Ve kişi artık rüzgarın yönünü değiştirmiş. Yani aynı hatalar, aynı yanlışlar, aynı döngüler benim kitabımda yok. Hayatımda ciddi değişimler, ciddi dönüşümler var. Ve ben bugüne kadar hangi yönde gittiysem, hangi tarafa ilerlediysem, nasıl bir güzergah ve nasıl bir yol izlediysem bunları hayatımdan teker teker çıkartıyorum. Bunlar bitti. Artık yönüm belli, rotam belli ve kendimi güzelleştiriyorum dediği bir süreci var. Ve bu güzelleştirme, yani yaşadığı bu değişimle beraber bitmemiş bir ilişkinin de kaldığı yerden devam edeceğine inandığı bir ruh hali söz konusu diyebilirim. Yani bir şeyler zaten bitmedi. Bir şeyler hep yarımdı. Hep eksikti. Hep noksan kaldığım, eksik kaldığım, yanlarımın çok olduğunu. Yani bu ilişkide bir şeylerde hata yaptığımın çok net farkındayım. Yanlışlarımın farkındayım. Hatalarımın, eksiklerimin farkındayım. Ama bir de bitmemiş olan ilişki var. İlişkinin hissiyatını hala taşıyorum. Ve hayat beni ne kadar kenara kadar getirmişse de inan ki bu sessizlik içerisinde hayal ediyorum yeni bir hayat, yeni bir düzen ve yeni bir döngü. Bu döngünün her ikimize de aslında iyi geleceğine, her ikimizi de bir noktada iyileştireceğine inanıyorum dediği bir süreci üzerinde hakim diyebiliriz. Evet, aklınızdaki kişinin ruh hali ve gündemi bu şekildeyken sizlerle birlikte bir de bakalım. Kararları neler? Aklınızdaki kişinin aldığı kararlar hem hayatına dair diyelim hem geleceğinizde size dair kararlar var mı? Ve bu kararlar nelerdir dediğimizde bakın bir kere kararlarda romantiklik ve duygusallık var. Hissediyor muyum? Göstereceğim. Hissediyor muyum? Sunacağım. Adım mı atmam gerekiyor? Teklif mi etmem gerekiyor? Artık duygularımla hareket edeceğim dediği bir kararı var. Bakın ilk karar güzel bir karar. Romantiklik, duygusallık, beyaz atlı prensiniz olarak, prensesiniz olarak artık cinsiyet ayrımı kanallarımda yok biliyorsunuz.
Bu şekilde gelmek, duygularla gelmek, romantiklikle gelmek, atacağı adımda ne istediğini bilir adımlar sergilemek. Bakın kişinin en büyük arzusu ve hayali aslında şu anda bu. Duygusallık, romantiklik, yoğun duygular, yoğun hissiyatlar ve bu hissiyatlarla başarıdan başarıya koşmak, artık bir şeyleri içinde yaşamama kararı var. Bakın bu duygularla beraber somut adımlar da geliyor. Yani atacağım duygusal adımlar, atacağım romantik adımlar bir noktada somut da eylemselliğe dayanacak. Yani lafta kalmayacak, sözde kalmayacak. Bir şeylerin vaadini verip geri kaçmayacağım. Artık vaat verirken, söz verirken bir şeyleri de yaptığımı, bir şeyleri de somut bir şekilde sana gösterdiğimi, sunduğumu, sana verdiğimi göstereceğim, sunacağım. Bu konuda ben kendime güveniyorum. Bu konuda gerçekten inancım yüksek, kendime inancım yüksek, ne istediğimi biliyorum ve atacağım adımlarda da bir o kadar emin ve kararlıyım dediği bir süreci var. Ve kişi aldığı kararlarda dünyasını değiştirmek. Yani dedik ki yeni bir hayat, yeni bir dönem ve yeni bir dünya. İşte bu dünyada sadece siz olun istiyor. Bu dünyada artık neyi yaşamak istiyorsa, ne yaşamak istiyorsa, gerçekten hayatında neyin değişmesi veya neyin güzelleşmesi gerektiğine inanıyorsa artık hayatına bunu çekmek istiyor. Hayatımda güzellik, hayatımda başarı, hayatımda kendi dünyamda bana iyi gelecek şeyler olsun dediği bir karar var. Bu yüzden hani dedik ya fazla olan ne varsa aslında çıkarıp atmak, tam olarak bu. Hayatında o rüzgarın yönü değişmiş. Fazla olan insanlara, ona zarar veren, onu yanlışa sürükleyen, ona hata yapmasına göz yuman ya da hataya tamamen sürükleyen her kim varsa, her ne varsa bunları tamamen hayatından atma kararı da kişi almış. Bir dünya ve bu dünyada temiz ve arınmış bir şekilde ilerlemek var kararında. Ne kadar hayat beni kenara kadar getirse de seninle paylaştığım anılar benim yaşama umudum, yaşama sevincim diyor. Yani seninle yaşadığım anılar, seninle paylaşımlarım, seninle o güzel döngümüz, o içinde bulunduğumuz süreç. Bunlar benim yaşamam için, bunlar benim kendimi bulmam için, kendimi toparlamam için ciddi fırsatlar ve ciddi umutlar. İyiyim. Seninle ilişkim iyi, seninle birlikteliğim iyi. Kendimi iyi hissediyorum, kendimi mutlu hissediyorum. Kendi dünyamı güzelleştiriyorum ve güzelleştirdikçe de seninle o yaşadığımız mutlu günlere, o yaşadığımız mutlu anlara, paylaştığımız veya hayalini kurduğumuz her şeye tekrar tekrar senden yaşamak istiyorum. Bu bana, bunu düşünmek bile inanır mısın şu anda bana iyi geliyor ve bu düşünceleri yaşadığımızda çok daha iyi olacağımızı düşünüyorum dediği bir kararı var gibi. Keza yine bakın kupa şövalyesinin altı kupa kraliçesi. Kesinlikle ne kadar yol ayrımlar varsa da, Ne kadar şu anda iletişimde kopukluk, engeller, problemler varsa da bu yol ayrımlarına nazaran hala duygular her iki tarafta da var diyor. Ben seviyorum, biliyorum ki sen de seviyorsun. Hissiyatımız karşılıklı, duygularımız karşılıklı, birbirimizden vazgeçtiğimiz, birbirimizi unuttuğumuz hiçbir sürecimiz yok. Duygularımız var, hissiyatlarımız var ve ben bu hissiyatlarla hareket etmekten, bu hissiyatları yaşamaktan, bu hissiyatlara sahip olmaktan çok mutluyum. Ve biliyorum ki sen de bana karşı boş değilsin. Senin de bana karşı hislerin hala devam ediyor diyor. Ve kader çarkı bakın yeni hayatın üstüne geldi. Görüyor musunuz? O kadar güzel bir açılım oldu ki maşallah diyelim. Alev aldı resmen buraları yani. Bakın yeni hayat var. Kadersel süreciniz var. Eğer kaderinizi yeniden yaşamak istiyorsanız her iki tarafta aslında elini taşın altına koyması gerekiyor. Burada değişime direnen, direnmeyen, değişim için savaş veren, ilişkiniz için savaş veren, bitmemesi için direnen bir aklınızdaki kişi var. Bakın kader çarkı da bunu destekliyor. Dedi ya bitmedik, yarım kaldık. Kader çarkı da aranızda kadersel süreci temsil eder. Bitmemiş bir ilişkinin, yarım kalmış bir ilişkinin, beraberliğin yeni bir hayatla, yeni bir döngüde tekrar birleşmesini ve tekrar güzelleşmesini vesile kılar. Bu yüzden kişi aldığı kararlarda işte kaderini yeni bir hayatla taçlandırmak, kaderini yeniden inşa etmek ve güzelleştirmek istediği bir süreci söz konusu. Eğer engel olarak dedik ya hayatınızda sıkıntılar varsa, aklınızdaki kişi evliyse eşi, annesi, ablası, aile bireyleri, bunlara dair engelleriniz varsa da kişi bunlara dair engellerini de yıkmak için yönünü değiştirmeye çalışıyor diyebilirim. Yani burada yön değişikliği içinde bulunduğu esaretler, baskı altında olduğu kişilerle kaynaklıysa artık bu konuda da yönünü değiştirme kararı aklınızdaki kişi almış, baskılardan sıyrılmış diyebiliriz. Ve ikilemlerde bu yüzden kaldıysa, kararsızlıklarda bu yüzden kaldıysa işte bu ilişkinin bitmemesi ya da bu ilişkinin yeniden taçlanabilmesi için artık bir şeyleri değişip dönüştürmeye, güzelleştirmeye ve kararsızlıklarını bitirme kararı almış gibi gözüküyor. Çok güzel bir açılım oldu. Kesinlikle bitmemiş, yarım kalmış ve bitmediğiniz noktada kaderinizi yeniden inşa etmeye çalışıyor diyebiliriz. O halde bizler de ne diyoruz? Biz uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de evrene geri iade ettik. Tabii buradaki güzellikler beni takip eden, buraya kadar dinleyen ve açılımımızı beğenen gönül dostlarıma gitti. Özel danışmanlıklarımız ve özel çalışmalarımız için her videonun altında WhatsApp numaramız var. Oradan yazarak detaylı bilgi de alabilirsiniz. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.